Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Hadi lan. Hadi oğlum. Canım hadi vurursun. Hadi. Hadi be. Ya onu yaptırmışsın. Terbiyesiz be. Arkadaşlar İsmail nokta C kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz bu arada. Kısacası kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. İyi seyirler diliyorum. Umarım keyifleriniz iyidir diye düşünüyorum. Ve maçı kazandık. Bu maç size gelsin. Arkadaşlar şimdi şöyle bir challenge koyacağım. Ee, gözüm kapalı şimdi bir şey seçeceğim. O karakteri fulllemeye çalışacağız şimdi. Mesela ee, ne o hangisini yapalım? Mesela bunu on beş seviye yapmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar yapabileceğiz ya da nasıl yapabileceğiz. Bu challenge'ı koydum aklıma. Sizlerle paylaşmak istedim. Bunu Bunu yirmi beş dakika içerisinde bakalım kaç rütbe yapacağız video içinde. Tabi farklı haritalarda oynayacağım arkadaşlar. Sen şimdi neden diyorsunuzdur. Hep aynı harita mı oynayacağız? Yok. Farklı farklı haritalar arkadaşlar. Bu gol size gelsin. Hadi bakalım. Ya. Vallahi ya bile. Allah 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 Allah. Hayır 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 hayır. Son anda kurtardım var ya. Hadi de. Vallahi. Can yüksek. Aga be. Hadi atarsınız. Hadi alırsınız Primo'yu. El Primo. Şuna bir alalım. Evet. Evet, terbiyesiz adam. Terbiyesiz adam git buradan. Ve maçın yıldız oyuncusu olduk. Nice. Hmm. Video şimdi şurada dur. Ee, büyük kutu açacağız, bakalım ne çıkacak. O Frank. Adam vardı, Frank var, bakalım ne yapacak. Nasıl ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ne ara oldum lan ben?
What? Of. Ya. Ya sen şimdi nane yemedin mi sen? Sen nane yemedin mi? Öldün. Artiste bak ya. Artist ya. Bak ne almış burada bak, orayı çekeceğim. Al bakayım sen şunları. Sen ananın hayır hayır no. Ya git ya git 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 git. Nasıl ya? Arkadaşlar ben çıkmadım oradan. Oh no. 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 Abi ya cana bakar mısın? Şunu yapacak mıyız zannediyorum. Ya hadi abi al şunu ya gözüm. Lan. Ya. Şimdi. Bu maç böyle bitmiyor. Abi nasıl? Şu anda nasıl ben anlamadım. Neyse arkadaşlar. İlk turdan ilk turun günahı yok derler. İlk turun günahı yok hesaplaşmada. Sekizinci olmak da güzel. Aha ben de. Al şunu nasıl karşım al canım kendi. Ayıcık gider misin? Al sen şunu. Abi gider misin işte şunu? Aa, arkadaşlar. Lan oğlum nereye sıkıyorsun mal? Kırmızı. Kötü görünce dayanamıyor. Hadi yine dediğiniz ya. Hadi bakayım size gelsin.
Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi kanalımı şurada göstereyim. Ne kanala istek atmak isteyen arkadaşları kabul edeceğim. İsmimi zaten isimlerine ekliyorum. Kanalımdan arkadaşımı İstek atarsanız kabul etmeye bakarım. Videoyu yorum yazmayı unutmayın. Hangi oyunu oynamamı istiyorsanız videoda belirtiniz. Rica ediyorum. Çünkü e, sizin en çok hoşlandığınız oyunlardan gitmek istiyorum. Lütfen belirtmeyi unutmayın. Mesela korku oyunu yapabiliriz. Gece saatlerinde ne dersiniz? Aklımda öyle bir şey var aslında arkadaşlar. Eğer o öyle bir şey olmasını istiyorsanız arkadaşlar, lütfen yorumları belirtin. Senin işin bitti mi? Abi çok pis yırttık ha. Hayatımın action'ını yaşadım. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlarda belirtiniz. Yakında Discord açacağım. Oradan sohbete de gelebilirsiniz. Öyle şeyler yapmayı düşünüyorum. Ama şu an gün olduğu için fazla şey yapmıyorum. Hayır hayır. Hem korkuyorum hem geliyor ya. Ha. Yallah. Eee ya nasıl yani? Benim atışları benden daha hızlı. Bir de benden bir hızlı. Abi şu an ikimizde var ya. Benden yine iyice. Yapma internet yapma. Gözünü seveyim yapma şu anda. Haydi bakalım. İnternet bile bizi durduramıyor arkadaşlar. İnternet bile bizi durduramıyorsa yolumuz açık olsun. <clears throat> Hemen şurada paralarımızı alalım. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Canlı yayında yapalım mı? Lütfen. Az önce dediğim gibi hangi oyun oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Hoşunuza giden bir oyun varsa mutlaka oynamaya çalışırım. Videoda tabii atarım yani, sıkıntı yok. Ama çoğunlukla ne varsa onu oynamaya dikkat edeceğimi bildireyim. Yani sizin isteğiniz önemli yani. Yani macera oyunu olsa macera oyunu oynarız yani. Sıkıntı yok yani, macera oyunu oynarız. Abi can sıfır ya. Can sıfır bilmiyorum bak. Ah, nasıl? Nasıl ya? Nasıl yani? Abi yine ben ölem, yine ben oluyorum ya. Ay, yine başladı yenilgi serisi. Neyse ben bile görmüyorum. Sonunda ya. Sonunda. Sakin kardeşim. Al işte, al işte. Ah, alırsın. Alırsın, gözünü seveyim, git al onu. Sıkıştırın. Helal. Alın. Bas geri bas. Atak oynamayın. Atak oynamayın gerek yok. Hadi patlat. Hadi. Dayan dayan dayan. Lütfen. Ya bu çok sakınca oynuyor bu. Haydi bakalım. Biz bitti demeden bitmez aslanım.
Abi. Al işte ya. Abi şu süper enerji son anda durmasa var ya bunu da alıyordum. Hadi bir tur daha oynayalım. Kör oldum.
I do not come in peace.
Abi bu ne ya? Yine ben yine bir uğursuzluğu başlamaya başladım.
Let's go. I will be back. Teamwork Not run away. Unleashing power.
İşte bu son dakika. Son bir kişiyi de alırız. Sıkıntı yok biz acı. Değil mi? Eee bayağı elması biriktirdik. Şu anda bakıyorum. on sekiz dakikamız var. Bir savaş topu atalım. Ondan sonra veda gerçekleştireceğiz.
Nereye kaçıyorsun Allah'ım ya. Güzel. Go go atarsın hadi. İşte bu. bir sıfır blue. Red. Abi atamadım, çok kötü oldu bunlar, hata geçmeye başladı. Hatta bir tur daha oynayalım diyorum. Abi niye? Bir alayım. Ne? Hadi ya. Adam atamadı. Ay ne ya. Efsane devam ya. Ben alayım ya. Hadi. Helal. Adam adam ya. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka videoda kendinize ay bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Haydi iyi geceler diliyorum. Kendinize iyi bakın.